Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Türkiye'deki tarım ve hayvancılıktan bahsedeceğim. Öncelikle tahıllardan başlıyoruz. Temel gıda maddemiz olan ekmeğin, makarnanın ve pek çok ana gıda malzemesinin yapımında kullanılan buğday birinci tarım ürünümüz. Öncelikle tahıllardan başlıyoruz. Buğday bakalım nerelerde yetiştiriliyormuş? Konya, Ankara, Diyarbakır ve Tekirdağ'da yetiştiriliyor. Buralar arkadaşlar ılıman karasal iklim özelliği taşıyor biliyorsunuz. Bahar aylarında yağış alıyorlar ve yaz kuraklığıyla da buğdaylar tanelerini kurutmuş oluyorlar. Bu yüzden tam da buğdayın yetişmesine uygun bir iklim. İkinci sırada arpa var. Arpa da yine ılıman karasal iklimde yetiştiriliyor. Konya'da ve Ankara'da. Üçüncü sırada mısır var arkadaşlar. Mısır ya sulak yerlerde yetişir ya da yetişme esnasında sulanabilecek yerlerde yetiştirilir. Burada Adana'da çok yetiştirildiğini görüyoruz. Konya'da, Mardin'de ve Şanlıurfa'da. Şanlıurfa ve Mardin GAP projesi illeri arkadaşlar. Adana zaten Çukurova biliyorsunuz sulama imkanı bol. Konya'da da yapılan sondajlarla sulama gerçekleştiriliyor. Çeltiğe baktığımızda çeltiğin bazı illerimizde yaygın olduğunu görüyoruz. Bu genelde akarsu kıyılarında tava adı verilen bazı alanlarda yetiştiriliyor. Bu çeltik ya da diğer bir deyişle pirinç sivrisineklerin yayılmasına sebep olduğu için, suyun içinde yetiştirildiği için devlet tarafından kontrol altına alınmış durumda. Edirne'de, Samsun'da, Balıkesir'de ve Çanakkale'de yetiştiriliyor. Buradan sonra sanayi bitkilerine geçiyoruz arkadaşlar. Sanayi bitkilerinin içinde ilk başta pamuk var. Pamuktan biliyorsunuz ki kumaş elde ediyoruz, iplik elde ediyoruz. Pamuğu Şanlıurfa'da, Aydın'da, Hatay'da, Diyarbakır'da ve Iğdır'da yetiştiriyoruz. Daha sonra tütün var. Tütünden biz ne yapıyoruz? Tütün kolonyası ve sigara yapıyoruz. Denizli'de, Manisa'da, Adıyaman'da, Samsun'da ve Tokat'ta yetiştiriyoruz. Tütünün de arkadaşlar kalitesini korumak için devlet tarafından üretim alanları sınırlandırılmış durumda. Şeker pancarına bakalım. Şeker pancarı da şeker üretiyoruz biliyorsunuz. İç Anadolu'da genellikle yetiştiriliyor. Konya, Yozgat, Eskişehir ve Aksaray'da yetiştiriliyor. Haşhaşa baktığımızda haşhaşın Afyon'da, Konya'da, Amasya'da ve Burdur'da yetiştirildiğini görüyoruz. Bu arkadaşlar haşhaşın ya da afyondur diğer adı. Haşhaşın üstteki başından yeşilken çizikler atıyorlar ve buradan çıkan sütünden şey üretiyorlar. Afyon elde ediyorlar.
Yani bir çeşit uyuşturucu elde ediyorlar. Bu yüzden devlet tarafından haşhaş üretilen yerlerde kontrol altına alınmış durumda. Sonra kenevir var arkadaşlar. Kenevirden iplik yapılıyor ve pek çok başka alanlarda kullanılıyor arkadaşlar kenevir. Ancak uyuşturucu elde edildiği için, işte esrar dediğimiz madde elde edildiği için devlet tarafından kontrol altına alınmış. %100'ü Samsun'da üretiliyor arkadaşlar kenevirin. Sonra çaya baktığımızda çay Doğu Karadeniz'de yetiştiriliyor. Burada Rize, Artvin, Trabzon ve Giresun'da yetiştirildiğini görüyoruz. Ayçiçeğine baktığımızda ayçiçeği Tekirdağ'da, Edirne'de, Konya'da, Kırklareli'de ve Adana'da yetiştiriliyor. Ayçiçeğinden biliyorsunuz ayçiçek yağı elde ediyoruz ve bu çitlediğimiz çekirdekleri elde ediyoruz. İzmirliler çiğdem de der. Soya fasulyesi arkadaşlar çok besleyici bir madde olduğu için son zamanlarda özellikle kullanımı arttı. Bu soya sütü dediğimiz bir ürün elde ediliyor bundan ve pek çok yerde işte soya yağı da elde ediliyor. Hem sanayide hem de gıdada kullanılıyor arkadaşlar soya fasulyesi. Adana'da yetiştiriliyor, Mersin'de yetiştiriliyor ve Samsun'da yetiştiriliyor. Sonra güle geldiğimizde gülü Isparta'da ve Burdur'da yetiştiriyoruz. Gülü hem süs amaçlı kullanıyoruz hem gül suyu elde ediyoruz arkadaşlar. Anasona geldiğimizde anasondan biliyorsunuz ki rakı elde ediyoruz. Burdur'da, Denizli'de, Muğla'da ve Antalya'da yetiştiriyoruz anasonu. Yer fıstığını arkadaşlar Adana'da ve Osmaniye'de yetiştiriyoruz. Zeytini daha çok Akdeniz ve Ege bölgesinde yetiştiriyoruz. Bakın Aydın, İzmir, Muğla, Balıkesir, Mersin ve Çanakkale'de yetiştiriyoruz zeytini. Zeytinden de hem sofralık zeytin elde ediyoruz hem de zeytinyağı elde ediyoruz. Şimdi baklagillere geldik arkadaşlar. Baklagillerde ne var? Nohut var. Nohutu Antalya'da, Uşak'ta, Kırşehir'de ve Konya'da yetiştiriyoruz. Fasulyeyi Konya'da, Nevşehir'de, Niğde'de ve Bitlis'te yetiştiriyoruz. Mercimeği arkadaşlar ikiye ayıracağız. Kırmızı mercimek ve yeşil mercimek olmak üzere. Kırmızı mercimek Güneydoğu Anadolu'da, yeşil mercimek ise İç Anadolu'da yetiştiriliyor. İç Anadolu'da yeşil mercimek Çorum'da, Yozgat'ta ve Ankara'da ve Kırşehir'de yetiştiriliyor. Kırmızı mercimek ise Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da ve Mardin'de yetiştiriliyor. Üzüme baktığımızda üzümün arkadaşlar pek iklim seçmediğini, Türkiye'nin her yerinde yetiştirildiğini görüyoruz. Tabii ki üzüm biraz güneşi sever arkadaşlar. Bu yüzden daha çok güney illerimize yayıldığını görüyoruz. En fazla Manisa'da, Denizli'de, İzmir'de, Nevşehir'de, Mersin'de, Diyarbakır'da ve Mardin'de yetiştiriliyor. Elmaya baktığımızda elma daha çok Akdeniz bölgesinde ve biraz İç Anadolu bölgesine girmiş. Isparta'da, Karaman'da, Niğde'de ve Antalya'da yetiştiriliyor arkadaşlar.
Kayısı tabii ki Malatya'da, Elazığ'da, Kahramanmaraş'ta ve Iğdır'da yetiştiriliyor. İncire baktığımızda incir Aydın'da, İzmir'de ve Bursa'da yetiştiriliyor. Turunçgiller genellikle Akdeniz bölgesinde yetiştiriliyor. Portakal Antalya'da ve Adana'da, mandalina Hatay'da ve Adana'da, limon Mersin'de, greyfurt ise en çok Adana'da yetiştiriliyor. Muza baktığımızda yine aynı illeri görüyoruz arkadaşlar. Mersin'de, Antalya'da, Adana'da ve Hatay'da muz yetiştiriliyor. Fındığa baktığımızda fındık daha çok Ordu'da, Giresun'da, Samsun'da ve Sakarya'da yetiştiriliyor. Burada arkadaşlar Karadeniz'i çay ve fındık zonu olarak ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Giresun'un doğusunu çay olarak bilebilirsiniz. Giresun'un batısını da fındık olarak bilebilirsiniz. Antep fıstığı Güneydoğu Anadolu'da yetiştiriliyor daha çok. Burada Gaziantep var, Şanlıurfa var ve Adıyaman var. Sebzeciliğe geldiğimizde arkadaşlar, sebzecilik genelde yılda birkaç defa ürün alabileceğimiz verimli topraklar üzerinde ve kış mevsiminin kısa sürdüğü yerlerde yapılıyor. Buralar nereler? Ege ve Akdeniz bölgemizin kıyı kesimleri arkadaşlar. Buralarda sebzecilik yapıyoruz. Seracılığa baktığımızda seracılıkta da ne lazım bize? Güneş ışınlarının yüksek açılarla gelmesi gerekiyor. Bunda da biz Akdeniz kıyılarımızı görüyoruz seracılıkta. Sonra hayvancılığa geçtik arkadaşlar. Hayvancılıkta önce küçükbaş hayvancılıkla başlıyoruz. Koyun en çok Van'da, Konya'da, Şanlıurfa'da ve Ağrı'da yetiştiriliyor. Kıl keçisi arkadaşlar Mersin'de, Antalya'da, Siirt'te, Adana'da ve Diyarbakır'da yetiştiriliyor. Tiftik keçisi, bunun diğer adı Ankara keçisidir. Ankara'da ve Siirt'te yetiştiriliyor. Büyükbaş hayvanlara geldiğimizde ilk başta manda var arkadaşlar. Mandayı biz Samsun'da yetiştiriyoruz, Diyarbakır'da ve İstanbul'da yetiştiriyoruz. Sığıra baktığımızda sığır arkadaşlar pek çok yerde yetiştiriyoruz da bunu birkaç gruba ayırmak gerekiyor. Bir, mera hayvancılığı, iki, besi hayvancılığı ya da mandıra hayvancılığı olarak düşünebiliriz bunu. Şimdi en fazla Konya'da var arkadaşlar. Konya'da fazla olmasının sebebi burada mandıraların fazla olması. İkinci sırada Erzurum var. Erzurum'un fazla olmasının sebebi burada meraların fazla olması. Sonra 3'te yine İzmir var. Burada İzmir'in mandıraları öne çıkıyor. Sonra Kars geliyor arkadan. Kars'ta da neler var? Meralar var. Yani Erzurum'la Kars'ta meralarda yapılıyor sığır hayvancılığı. İzmir'de ve Konya'da mandıralarda yapılıyor. Daha sonradan da Diyarbakır geliyor arkadaşlar.
Arıcılığa baktığımızda arıcılığın da genellikle çiçekli bitkilerin bulunduğu her yerde yapılabildiğini görüyoruz. Türkiye'de en çok Muğla'da, Ordu'da, Adana'da, Aydın'da, Mersin'de, Sivas'ta, Balıkesir'de ve Rize'de arıcılık yapılıyor. Antalya'da da arkadaşlar bol var. Artvin'de de var. Ancak burada miktarı ele almış Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı. Ben de o yüzden bu illeri sıraladım. İpek böcekçiliğine baktığımızda ipek böceği biliyorsunuz bir tür tırtıl. Bu tırtılın kozasından biz ipek elde ediyoruz. En fazla Diyarbakır'da var. Daha sonra Antalya'da, Ankara'da, Bilecik'te ve Sakarya'da var İpek böcekçiliği. Bu ipek böcekleri arkadaşlar dut yapraklarıyla beslenir. O yüzden dutun yetiştiği yerlerde biz ipek böcekçiliği yapabiliriz. Kümes hayvancılığına baktığımızda bu kümes hayvancılığının genelde tüketime yakın yerlerde yapıldığını görüyoruz. Burada Bolu'da, Manisa'da, Balıkesir'de ve Sakarya'da et tavuğu üretimi yapıldığını görüyoruz. Bunun yanında Afyonkarahisar'da, Konya'da ve Manisa'da yumurta için tavuk yetiştirildiğini görüyoruz daha çok. Kars'ta da kaz üretimi var. Balıkçılığa geldiğimizde arkadaşlar öncelikle avlanan balıklardan bahsedelim. Burada birinci sırada Karadeniz geliyor. İkinci sırada Ege, üçüncü sırada Marmara Denizi, dördüncü sırada ise Akdeniz geliyor. Burada birinci sırada Karadeniz'in olmasının sebebi Karadeniz'in daha soğuk sulara sahip olması. Bu soğuk sular arkadaşlar oksijen bakımından daha zengin oluyor. Balıkların yaşamı için daha uygun bir ortam oluşturuyor. Aynı şekilde Akdeniz'de bu yüzden dördüncü sıraya geçiyor. İkinci sırada Ege var. Üçüncü sırada ise Marmara Denizi var. Marmara Denizi'nin boyutunun bu kadar küçük olmasına rağmen Akdeniz'i geride bırakmasının sebebi nedir diye baktığımızda burada arkadaşlar boğazlardan geçen balık sürülerinin avlandığını görüyoruz. Yani göç sırasında bu balıkların göç rotası boyunca insanların balık avladığını ve bu yüzden Marmara Denizi'nde oldukça fazla balık tutulduğunu görüyoruz. Şimdi kıyılarda yapılan kültür balıkçılığına bakalım. Burada ilk başta İzmir geliyor. Daha sonra Muğla, sonra da Aydın geliyor arkadaşlar. Kıyılarda yapılan kültür balıkçılığında. Burada çupra önemli. Sonra iç kesimlerde, göllerde ve akarsularda yapılan kültür balıkçılığı var. Burada da alabalık var arkadaşlar. Muğla'da yapılıyor daha çok. Elazığ'da ve Isparta'da ve Şanlıurfa'da yapılıyor. Burada arkadaşlar zaten arka plandaki göllerle alabalık yetiştiren illerin arasında bir ilgi ve bağlılık görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın Isparta'da Göller yöresi var. Şanlıurfa çevresinde Atatürk Barajı var. Elazığ çevresinde de pek çok baraj gölleri var. Bu sebeplerle alabalık yetiştiriciliği buralarda yapılıyor. Evet arkadaşlar, tarım ve hayvancılık videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız ve videoyu paylaşırsanız sevinirim. İyi günler.